Be. I will show no mercy when I find you, killer.
Allah'ım.
I'm gonna make you pay for killing my friend.
Neredeler ya?
Look around. Find out if there's something there. Okay.
Stay alert! We don't know what's out here! Stay sharp!
Kaç kız? Ellerin mi bağlı? Şırıngam da yok ki. Aa bakın.
Search everywhere! He got away.
Buraya birisi gelsin. Nerede o?
It's over! We have a general direction! Now find him!
Alıyorum, beni fark etmemeleri lazım. Bittim abi.
We have a general direction! Now find him! Figure out who did that!
Yes.
Whoever did it is gone.
Alıyorum. Bir işe yarıyor mu bilmiyorum. İki tane bıçağım gitti.
This can't be.
Hadi. Hanginiz geleceksiniz?
Probably just the wind.
Şuradaki çok tehlikeliydi.
That sound is driving me crazy. Huh? Who's there? Nothing? So on edge.
Abi bunlar müziği fena yapmışlar. Dur şuraya ineyim.
For a new Kirat!
Ne? Geldin de beni göremedin.
Kirat!
Ay. Fark ettiler. Fail. Fail. Evet, Deplür. Peki. O zaman şey yapacağız. Dur, oyun birisini almış olarak başlatacak. İki tane kalacak yine. Ben nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Molotofçuyu öldürmeyeceğim o zaman. Patlıyor, yanıyor çünkü.
Tamam. Aman aman FPS yapma. Adam var. Ya ben mesela şimdi bunu alayım mı? Ben de diyorum niye gidemiyorum. Çatılardan gitmek mantıklıydı ya. Ne? Ya şu var ya. Bak. Tamam abi yaklaştık. Şuradaki adam almış olarak mı gözüküyor? Tabii ki almamış olarak şey yaptı. Ya bilmiyorum bunlar. Şeyim var değil mi? Oh. Tamam şeyim var. Şırıngam var. Herkesi gören şırınga. Burada birisi.
You're free. You can sneak out.
Yaptım.
Bless you. Oh, bless you.
Ay. Neyse ikisini aldık. Oh. İkisini aldık. Birisi kaldı. Sevmiyorum böyle görevleri ya. Abi lütfen ya. Yani bilmiyorum ya. Keşke açık bir alan olsaydı. Böyle olunca olmuyor. Tamam diye birini daha yaptık. Aman sakin. Ya şu altta adam olduğunu bir dakika ya FPS. Aa iki tane mi var? Ya Allah'ım şunu bir haritaya bas. Bir tane var tamam. Buna bakan kimse yok. Aha şurada birisi görüyordu. Tamam oraya da farklı yoldan gideriz. Hep buradan başlatıyor demek ki oyun.
Vallahi görevin sonu karışacak belli.
We're burning through a lot of people with all these parties. One is going to put a serious dent in our stock.
Doesn't matter how many people we use up. There's always a
Son anda fark ettim.
We can keep this up for a long time.
Sen çık ben. Tamam. Bu iş bitti abi.
Go, go, get out of here and keep your head down.
Sabal, I freed some prisoners.
Good. Every person you save is another soldier for the cause, brother. Now finish what you have to do.
Ne yapıyor ya? Şeyin üstüne çıkmış. Şunu bir alayım. Evet, görev değişti şu an. De Plür'ün ofisine gir. Nereye saklayayım? Peki ben kaşındım, keşke öldürmeseydim. Neyse, hadi şuraya çık ya. İşte görüyorlar abi her yerden. Karanlıkta nasıl görüyorlarsa. Alarm var ama devre dışı herhalde. Molotofçu adamlardan var. Yapma yapma. Tamam, burayı temizlemiştik. Şimdi ben gidiyorum yine. Tamam, şuraya çıkıyorum. Çık abi. Tamam, burada da ya burası daha tehlikeli ya. Şu alttan gideceğim. Tamam. 15 tane fırlatma bıçağı. Ay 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 ay. Yapma, al şunu. Abicim hasta mısın? Ruh hastası mısın? Alsana şunu ya. Evet, sinir olmaya başladım şu bağıran elemana. Tamam, buraya gireceğiz değil mi?
Depülür. Şu şey olan adam herhalde. Ne denir ona? Resmi olan adam herhalde. Bilmiyorum. Haydi bakalım. Ah Nur, ne yaptın ya? Ne güzel görev. Güzel görev ya. Vallahi girdim bir yere, bilmiyorum. Zamanlama yapmak. Buradan da giriş varmış. Domuzlar var. Aman dikkat. Bir şey dedi. Hadi bakalım. Oo, rehine bir tane daha var. Burada sanırım bu en son olanı. Bilmiyorum ne yapacağız. Oo.
I'm here to help. Get out of here.
Hadi bakalım. Bu Depülür'ü öldüreceğiz. Sanırım evet, tamam, güzel taktik, tamam.
Hi, sweetie. How are you?
Tamam, bu adamı niye buraya özel olarak almış bilmiyorum. Herhalde Nur'un
Oh, that's
abisi mi babası mı neyse bilmiyorum.
wonderful.
Hadi bakalım, artık Ajay var burada. Onunla uğraşsın.
No, I understand.
Hadi bakalım, bıçağı saplayalım.
Sweetheart, I understand, but I can't. I am literally walking into a meeting right now.
All right. No, it's okay. It's okay. Just put her on really quick. No, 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 it's okay. Put her on. Yeah. I will be right with you.
Paul'muş. Evet doğru, Paul demişti.
Hi, Ashley.
Tamam.
You did? That is amazing. <laughs> Good girl. Are you getting ready for bed? Did you brush your teeth? For at least 10 seconds? That's my girl. Gonna give your mom a big kiss for me? Well, you know she gets lonely when I'm not there. You are the lady of the house. Of course. Now, you know Daddy has to work, so a gift? Sure, sweetheart. What did you want? A ring. No, I don't think I've seen anything like that for you, sweetheart. I'm sorry. What else would you like? A necklace. Oh, a gold necklace. Well, actually, I think I see that exact thing. Yes, of course it is shiny. Now listen, Daddy has to work, all right? So I have to go. I love you too. Yes. Kisses, kisses. Don't let the bed bugs bite. Okay. Bye, Ladybug.
Abi sevmiyorum şöyle diyalogları. Tamam, bitti.
I apologize for that. My daughter. You were here on time, and I was not ready.
Kızıyla konuşuyordu işte.
No disrespect intended.
Tamam. Kızı bir şeyler istedi. Yüzük mü kolye mi bir şeyler istedi. Yazık ya, adamın kızı varmış. Neyse, yapacak bir şey yok.
You?
Öldür hadi. Aa, bunu taşıyacağız ya. Bu garip. Bu nasıl bir adam ya? Bunu şimdi şöyle bir şey var. Bak mesela adam. Aa. Ay ay ay. Ya bu nasıl böyle milletin şeyini alabiliyor ya? Garip bir duygu. Tamam hadi. Tamam, bunu canlı götüreceğiz. Tamam abi, eğer bak tek elle kullanabileceğim silah bu. Bu nedir abi ha? Hadi. Hata verdi oyun herhalde. Abi ne yapacağım? Şurada varmış şey ya. Bu nasıl bir şeydir anlamadım ya. Dikkat. Ya mutlaka böyle basit bir yol vardır gidebileceğim. Boşuna çatışmaya girmek zorunda değilim. Ay. Ne oldu? Bombam yok.
I'm ready.
I need a drink.
I need to sit down.
Varil vardı şurada.
Can't stop sweating.
I think I'm going to be sick.
I can handle whatever they throw at me. Hey, calm down.
Ay.
Strange. Really? Again? Mother! Waste them!
Moving out! Go!
Ay. Alırım, cephanem var. Bomba atmazlarsa. Ben atarım ama. Oldu mu canlarım? Gel, birisi kalmış. Tamam, bu cesetleri arayamayacağım için üstünü mutsuzum ama yapacak bir şey yok. Neredeler abi?
I'm going to cut you!
Çatılardan gitmem lazım diye düşünüyorum. Tamam, şu arkadan gidiş var mı? Yok. Merdiven kullanamıyoruz. Ya çok kötü ya. Peki bırak. Ay. Ya bu
Oh, man, ये क्या चुतियापा है? They're all dead. I'll find you, killer. Man, Joe, this is a massacre. Mother chop.
üstlerini arasam mı ya? Ay. Abi ne yapayım, içim gidiyor ya. Bunları aramadan olmuyor. Yapma yapma, şeyi alma, silah alma. Yapma şunu ya. Ya arama arama, Allah belanı versin, arama ya. Paramız var abi, niye arıyoruz ki üstlerine? Ama işte daha çok lazım. Al şunu al, öldürecek bak, vallahi vuracak. Abicim. Hasta ya. Atabiliyor muyuz şey? Hayır. Ben şimdi atlasam ölür müyüm? Yapma. Ha.
Falling back!
Ay ne oldu ya? Gitmem gereken yere az kaldı. Aa burası.
I'm going to kill you!
Ay nasıl biriktiler?
Heading to the top.
Adam ölecek. Adam yapma. Ay adam ölmüyor bir türlü.
Move forward! Fire it will! Hey!
Cephaneyi deli gibi kullandım.
Grenade out! Stand your ground! Moving!
Ay.
Hurry up!
Yapma. Vurmayın abi, şey yapmayın.
I'm gonna put you in that!
Seni de böyle öldüreceğim. Tamam, gidince cephanemi yenilerim. Abi adam ölmüyor. İyi ki ölmüyor yani. Şimdi 50 kere ölmüştü yoksa. Tamam hadi çok geç kaldık. Bir görevi 40 dakikada yaptık ya. Neyse. Yapacak bir şey yok yani.
Araba evet, tamam. Arabanın bagajına koyacağız. Tamam güzel, hallettik her şeyi. Koy abi. Tamam bitti bu iş. Paul'u götürüyoruz abi. Geçmiş olsun Paul. Hadi hadi elini sıkışmasın, tamam hadi. İnsan arkaya falan oturtur. Aa gidiyoruz. Yolda bulaşacaklar mı? Ay. Bunlar vurur yemin ederim. Geliyorlar abi.
Ajay? Come on, buddy. Why are you doing this?
Yapma FPS yapma. Devam et. Devam et.
Noor sends her regards.
Newer. <laughs> Newer?
Ya bitti ya. Tamam o kamyon gelemez daha.
<laughs>
Tamam kurtulduk.
What? I mean, she thinks her family's still alive?
Aa, Paul konuşuyor bagajdan.
Oh, <laughs> man, we killed them years ago. <laughs> Oh, Lord. All those dear mommy letters? I've been writing them myself.
Ya FPS yapma ya.
Well, with Ashley, my daughter's help.
Allah'ım.
I told her it was for a pen pal.
Tam atarken abi FPS düşüyor.
<laughs>
Anlık oluyor bilmiyorum.
She's a real tearjerker, my Ashley.
Bunlar nedir?
I really think she's got the stuff to be a writer one day. You know, she wrote this poem in the third grade. Made me and the wife bawl like babies.
Nereye getirdik anlamadım ki, ufacık bir köy, ev. Aa. Hadi öldürelim.
He's alive.
Vallahi
If you'd killed him, I wouldn't have blamed you.
Yeah, I'm alive. Fucking taxi driver.
Show him to his new home.
Who threw that? Fucking savages! Let go! Wait, wait, that's my cell phone. Ajay, that's my cell phone. It's in my back pocket. I need my cell phone, man! Ajay, please. Please, I need my cell phone! Get off me, you monkey fuckers! Ashley! Ashley, baby, daddy's here!
Thank you, Ajay. This is a good thing you've done here. We'll take care of Paul. We've got the perfect spot for him.
görev veren Nur, bunlar ne ayak anlamadım. Girdiler şimdi bırakacaklar mı? Öldürdüler. Pardon öldürmediler bilmiyorum. Peki şimdi buradalar. Şeygil burada abi. Beceri puanı geldi eyvallah da bir şey ekleyemiyorum yani ben. Görev tamamlamam lazım daha çok. Tam fazla bir şeyim kalmadı zaten ya tamam. Ben yan görevlerle de alırım o beceri puanını.
Neredesiniz? Herkes bıraktı beni. Peki böyle ekstra bir yan görev falan geldi mi? Şuraya geçebiliyor muyuz ya? Gidelim mi abi? Şuraya başından alalım. Ben oyunu kaydedeyim oraya ışınlandıktan sonra. Videoyu da yavaştan bitirmem lazım. Şöyle yapabilirim. Bu olmazsa da bilmiyorum da 33. bölüm diye başladım. Şu an 47 dakika oldu. Olmamış da olabilir. Yani bilmiyorum, şu an 27 de olabilir. Çünkü 2'ye bölebilirim. Hadi FPS yapma şunu. Dur bir yenileyelim şeylerimizi. 30-30 diye bölebilirim. Yeni silah açıldı bu arada. MP5. Evet. İşime yaramayacak silahlar açıldı. Şu an yani 34. bölüm olabilir bu. Yani o yüzden videoyu bilmiyorum. Hani şu an 50 dakikaya yakın oldu video çekme şeyi. Ama ikiye bölebilirim. Dediğim gibi şu an bu 34. bölüm olabilir. Bilmiyorum, emin değilim. 50 dakikayı render falan. Gerçi yine aynı zaman gelecek ikiye bölünce de bilmiyorum ya. Bir görev gibi bir yer. Bir yer açılmış gibi bir şey gözüküyor haritada. Bir dakika. Neyse, ben şuraya gitsem ne olur?
I was in America not so long ago. I looked up Ishwari, but I couldn't bring myself to see her, not after all these years. You always regret those decisions when they die, don't you? Anyway, I was there with DePleur, or rather Paul Harmon. He invited me to his home to meet his family, to see the other side of him. It was incredible to see the man behind the man.
Neyse, kim konuşuyor? Şey mi? Abi videoyu... Aa, Allah'ım ya.
Paul, the loving father and husband. I was as jealous as I was happy for him. We went to his daughter's school to see a recital. There was his darling Ashley, the light of his life. I could see the tears welling up in his eyes. So proud, so much love. It really made me think. What if I had followed Ishwari? What if that were you clumsily stumbling through a piano recital with a latest on teary eyed through a viewfinder, capturing every precious moment?
Adam susmuyor ki abi. Adam susmuyor. Adam susmuyor. Bak adam hala konuşuyor ki. Allah'ım.
It always hits you when it's too late, RJ. Always when they've gone.
Abi adam susmuyor ki ya. Kim konuşuyorsa susmuyor. Ben neyini takip edeyim bunun? Bak hala bak altyazılar. Adam bitirdi abi, adam şey altyazılar sonradan geldi. Oyun bile yetişemedi ya bu. Abi FPS'de düşüp duruyor. Ben videoyu sonlandıracağım. Gitmeyeceğim o yere. Peki o zaman bir dakika ya. 60 dakika olmadı ki ben 2'ye böleyim 30-30. 50 dakika oldu. 25-25 böleceğim o zaman. Bilmiyorum. Bakarım artık. Ya da bölmem, 50 diye yüklerim.
Bilmiyorum ya. Abi yok ya, olmayacak bu. FPS ile olmayacak. Anlam veremiyorum. Peki o zaman sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Peki hadi.